Herkese merhabalar. Tribünajans YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere Fenerbahçe'nin yeni transferi Mbwana Samatta'yı e, analiz edeceğim. E, Samatta'nın profilinden başlayalım. E, Samatta aslında tipik bir e, modern santrafor profilinde diyebiliriz. Nedir modern santrafor? E, artık şu günümüz dünya futbolunda e, olan santrafor profillerinden biri olan, e, daha çok e, topa baskıyı, rakibe baskıyı, e, rakibi baskı hattının en ileride başlatan oyuncu profili. Çok mobil, çok hareketli bir oyuncu Samatta. E, ama sadece top rakipteyken, sadece pres, pres forveti olarak e, bir e, profilde mi? Sadece bunları mı yapıyor? Değil. E, zaten modern santrafor profilinde olmasını deme-, dememin sebebi de bu aslında. E, topla birlikteyken de e, özellikle e, bitirici noktada fırsat yakaladığında, e, bu karşı karşıya olabilir, e, arka direğe seken bir top olabilir veya ceza sahasında seken bir serseri top olabilir. E, bunların da, bunların hepsinde bir e, gol sezgisi, e, topsuz alanda doğru konuşlanma dediğimiz e, özellik Samatta'da artı. E, bu yüzden aslında sadece topsuz oyunda değil, sadece top rakipteyken değil, e, topla birlikteyken de e, çok artısı olan bir futbolcu. E, profil aslında biraz daha böyle e, yani İngilizlerin tabiriyle e, pressing forvet dediğimiz, e, top rakipteyken işte e, hücum hattında e, savunmayı en önde başlatan, rakibe baskıyı en önde başlatan, e, çok hareketli, çok tehditkar bir futbolcu esasında. E, hani orta saha merkezinde e, oyuncu profillerinden bahsederken işte top kazanan orta saha, savaşçı orta saha gibi böyle profillerden bahsediyoruz. İşte bunun e, santrafordaki tezahürü de e, Samatta. E, iyi ve artı ve eksi özelliklerinden bahsetmek lazım. E, bir kere şimdi artı özelliklerinden şöyle bahsedelim. E, oyuncuyu üç hatta dört kategoride de e, inceleyelim. E, nedir bu dört kategori? Bir kere oyuncunun e, sahada e, teknik parametreleri, teknik e, ölçüm e, değerleri e, ve oyuncunun oyun aklı, saha içindeki oyun aklındaki e, ölçümler ve fiziki durum, fizik yapısında e, itibariyle fiziki e, durumu, eksisi ve artısı ve bir de e, saha dışındaki durumu. Hatta saha dışı derken bu sadece sosyal hayatı vesaire değil, e, saha içinde de e, yani soyunma odasında da e, neler, e, yani soyunma odasında ne kadar e, takım arkadaşlarıyla iletişimde olduğu, e, ne kadar aktif olduğu, ne kadar e, takım içinde de e, sevilen, e, ne kadar sivrilen bir oyuncu veya çok böyle huzursuzluk yaratan bir oyuncu mu değil mi gibi de değerlendirmek lazım. E, bir kere oyuncunun teknik parametreleri şöyle.
E, çok çok iyi bir e, bitirici diyemeyiz. E, ama kötü de bir, yani şöyle söyleyelim, e, fırsat bulduğunda, az önce bahsettiğim gibi, e, analizin başına bahsettiğim gibi fırsat bulduğunda e, bunları değerlendirebilen bir isim. Bir kere şut repertuarı gerçekten çok geniş. Yani e, ayak içi, e, ayaküstü, yani hangi açıdan e, hangi şut repertuarını kullanması gerekiyorsa o pozisyon itibariyle e, bunu gerçekten iyi yapabilen e, bir isim ve bunun e, oyuncuda kas ezberi gerçekten oturmuş. Yani ayak içindeki e, şutlarında da kas ezberi oturmuş. İşte ayaküstü, ayak dışı, ayak dışı da var. Ayak dışı dahi var hatta, öyle söyleyeyim. E, şut repertuarı gerçekten iyi bir futbolcunun e, yanında e, bitirici kısmında, yani bitiricilik dediğimiz kısım en nihayetinde e, oyuncunun o pozisyon bulduğunda, fırsat bulduğunda evet bir şut tekniği ama bunun yanı sıra e, çabuk karar verme. Verdiği kararı çabuk uygulama. Yani e, bir fırsat yakalıyor, e, karşı karşıya kalıyor Samatta. Öyle hayal edelim, öyle tahayyül edelim. E, karşı karşıya yakaladığı pozisyonda e, o şut tekniğini kullanıyor. Evet ama onu kullanırken çabuk karar veriyor mu? Evet, Samatta çok çabuk karar veriyor. E, yani ne kullan ne yapması gerekiyorsa bir daha ikiletmiyor. Tereddütte kalmıyor. E, bu çok büyük avantaj Samatta'nın için. E, karar mekanizması yanına e, serin kanlılığı da e, serin kanlı bir futbolcu diyebiliriz. E, yani çok fazla böyle eli ayağına dolaşan, e, bitirici pozisyonda eli, eli ayağına dolaşan bir futbolcu değil. E, bir de tabii oyuncunun oyuncuyu bahsederken e, böyle genel özelliklerinden bahsederken aslında hani Samatta nasıldır? Samatta e, fizik olarak az sonra geleceğim ama fizik e, olarak hem güçlü, fizik yapısı olarak gerçekten güçlü, ikili mücadelelerde e, ayakta kalabilen, vücut koordinasyonunu gücüyle birlikte iyi harmanlayan bir futbolcunun olmasının yanı sıra e, topsuz oyunda da, yani geniş alanda hem koşu yoluna atılan paslarda hem e, işte sprintlerde, yani kısa mesafede bir anda çok e, yüksek hıza ulaşabilme gibi bir durumda e, gibi pozisyonlarda da e, öne çıkan bir oyuncu diyebiliriz Samatta için. E, o yüzden hani dribbling gücünden bahsederken esasında evet santrafor, e, santrafor mevkisinde oynadığı için esasında çok fazla dribbling gücünü vesaire görmüyoruz ama e, takım ola ki e, kendi yarı sahasına kapandı ve kontratak, hızlı kontratak arıyor. Yani az pas istasyonunu hemen e, geçiş oyunu arıyor. E, Ken Samatta'yı direkt hedefte belirlemek çok akıl kârı olur. E, çünkü dediğim gibi hem topsuz alanda e, sprint gücü, patlama gücü iyi ama e, topla birlikteyken de o geniş alanı, dribbling gücünü gösterebileceği e, alanı yakaladığında da bunu yapabilen bir oyuncu. Dribbling gücünü e, yaparken aslında e, Şundan bahsetmek lazım. Yani dribbling gücü iyi evet ama topun kontrolünü kaybediyor mu e, veya kaybetmiyor mu? Samatta biraz bunda eksi yazabiliriz. Yani e, driblingi yaparken esasında e, topun kontrolünü çok fazla ayağından açtığını görebiliyoruz. Yani e, şöyle örnek vereyim. Bir maç içinde bunu e, dribbling gücünü üç kere e, gösterebiliyorsa o alanı veya sadece geniş alan diye düşünmeyelim dribbling gücünü. E, kısa mesafede dar alanda bir anda en yüksek hıza çıkarken e, bunu yaparken e, işte üç kere dört kere bu şansı buluyorsa e, bunun ikisini, minimum ikisini topu ayağından açıyor veya topun kontrolünü kaybediyor. Sadece ayağından aşması değil, topun kontrolünü de kaybetmesi olarak eksi hanesine yazabilir Samatta'nın. Ee, onun yanı sıra biraz sırtı dönük oyundan bahsedelim. Samatta sırtı dönük oyunu çok fazla benimseyen bir futbolcu değil. Ama bu yapamaz da demek değil. Ee, çok fazla bunu tercih etmiyor. Set hücumunda e, daha çok sırtı dönük değil de, yani oyunun akışına e, katılmak değil de e, biraz böyle son noktada e, yani set hücumundayken takım son bitirici noktada e, veya işte ön veya arka direk, işte geniş alan açıl, açılır oyun, ön veya arka, arka direk e, koşuları çok iyi yapabilecek futbolcu. Çünkü bunun e, getirisi bir özelliği var. Yine fiziki parametrelerden girmek gerekirse o da e, yani topla evet zaten e, bir anda aniden dönüp hani rakibi de şaşırtabilecek e, özelliğe sahip ama topsuz oyunda da e, o bir anda rakibi hani stoperleri e, şaşırtabilecek ön arka direk koşularını, yani bir anda ön direğe hareketleniyor gibi yapıp hemen arka direğe kendini boş alana atma e, gibi bir e, özelliği de mevcut. E, böyle de bir artısı var. E, başka aslında bahsetmek gerekirken e, gerekirse en önemli e, özelliği, en önemli artısından bahsederiz. E, ki bu da aslında profilinin ve saha içindeki oyuncunun ezberi e, şey olan e, saha içinde pozisyon ag- agresiflik. Yani bu hani rakiple, e, hakemle olarak çok kar- e, karıştırılıyor. E, yani Samatta'nın esasında sadece e, hani sadece to- topa ve işte e, pozisyona agresiflik, yani ikili mücadelede işte sert olmak, e, biraz oyunun böyle o e, nizami ölçülerde kalabilecek şekilde e, agresif e, tarafında kalmak gibi özelliği mevcut. E, dediğim gibi bu profilinin getirisi. E, bazen yani çok nadiren de olsa bazı bazen bazı sekanslarda e, hakemle çok fazla e, diyaloğa giriyor. E, hatta kartı da bu yüzden çok fazla gördüğü oluyor. E, Samatta'nın böyle bir eksisi var. Bazen bu takımlara o hakemle çok fazla diyaloğa girmek e, enteresan da rakiple çok fazla pozisyondan sonra diyaloğa girmiyor ama e, hakemle çok fazla itiraz edebiliyor. Bu biraz sıkıntılı bir durum. E, ama pozisyona ve topa agresiflik konusunda çok iyi bir oyuncu. E, Şeyin analizin başına bahsettiğim gibi o karar mekanizması genel itibariyle sadece bitirici pozisyonlarda değil, bu e, topla birlikteyken az önce bahsettiğim gibi dribbling olur, e, geniş alanda e, bir geniş alan bulur, orada dribbling yaparken bir anda bir karar verir ve anında kararını uyguluyor. Bu çok önemli bir unsur. Özellikle e, bizim nasıl diyelim bizim e, lig santraforlarını sadece kendi mevkisinden e, oyuncularla kıyaslarsak bu lig santraforlarından e, çok fazla gördüğümüz şeyler değil. Zaten bu iyi olan oyuncular, bu özellik, bu ölçümü iyi olan oyuncular zaten sivriliyor. E, Samatta'da da bu özellik gerçekten iyi. E, çabuk karar verebiliyor olması, kararını da çabuk aksiyonu dökebiliyor olması iyi bir durum. E, topsuz alandan esasında bahsedebiliriz. E, topsuz alan konuşlanmasında e, iyi yapan bir oyuncu. E, özellikle sete oturduğunda az önce bahsettiğim gibi set hücumunda e, nerede durması gerektiğini iyi biliyor gerçekten. Takımına iyi pas opsiyonu yaratabiliyor. Yani set, set hücumunda top e, dolaştırılır. O sırada Samatta işte e, çok böyle alakasız bir yerde e, durmuyordur. Samatta bu, bu yüzden artısı e, bu oyuncunun, ama en büyük eksisi özellikle oyun aklı tarafında e, en büyük eksisi e, takımın taktik disiplininden çok çıkıyor. Yani e, ona bir, ona biçilen görev, e, ona biçilen mevki ve mevkiden e, bağlantılı olarak, mevkiyle ilintili olarak onu biçilen bir görevi e, bazen çok, e, bazen değil aslında bu genellikle, bazen yanlış e, olur. Genellikle çok fazla dışına çıktığı için e, biraz takım adına ve e, hocası adına da, hatta kendi adına da en başta çok sıkıntı yaratıyor eksi olarak. E, çünkü kendi kendine çok fazla böyle hem e, gücünü maç içinde gücünü çok ekonomik kullanmıyor. E, hem takımın bütün taktiksel disiplinden çıkıyor. Yani bu nedir? E, mesela şöyle örnek vereyim e, daha net anlaşılması için. E, bir e, maç olur ki işte hocası e, Samatta'ya şu görevi verir. İşte e, biz kendi birinci bölgemizde kapanacağız. Yani alan daraltmayı sadece kendi birinci bölgemizde yapacağız. Ondan sonra hızlı geçiş oynayacağız az pas istasyonunu. E, ama Samatta bunun dışına çıkıp çok böyle e, egzajere ederek söylüyorum bunu, çok fazla abartarak değil ama bazen bunu tek başına işte e, rakibin e, çünkü bu oyuncunun ezberinde var. Bunu törpülemesi lazım. E, çok fazla böyle işte üçüncü bölgede prese gider. Yani stoperlere o top dolaştırılırken, defanstan oyun kurulurken stoperlere baskıya gider. Şimdi sen onu yaptıkça takımın aslında biraz e, boyunu uzatmış oluyorsun haliyle. E, bunu Samatta'da e, görebiliyoruz. E, bu eksisi oyuncunun. E, bunu törpüleyebilirse ya da hoca bunu törpületmesi için, bunu e, indirmesi için, en az indirgeme, indirgemesi için e, bir durum alan sağlarsa bu Samatta için avantajdır. Fiziki parametrelerini aslında bahsetmiştim. Hem e, fizik gücünün e, yerinde olması, ikili mücadeleler, ikili mücadeleleri çok fazla e, mücadelelerden çok fazla pes etmeden e, bırakmaması e, avantajı oyuncunun. E, yani hava toplarında e, çok fazla bir çok fazla uzun boylu bir oyuncu değil. E, yanlış hatırlamıyorsam bir seksen bir bir seksen iki boyunda e, kendisi. E, hava toplarına da yani çok fazla e, başarılı diyemeyiz. E, yani hava topu sadece kafa vuruşu tekniğiyle alakalı bir durum değil. Yani e, senin boyun çok kısadır. E, ama çok iyi bir timingin vardı, zıplama yeteneğin vardı. Bu bir yetenektir, bu bir yetidir. E, ama bir de bunu zıplama yeteneğini e, çok da iyi bir timingle tutturursun, zamanlamayla ayarlarsın. E, çok güzel, yani çok iyi bir kafa vuruşçu e, özelliğini ortaya çıkabilir. Fakat e, bu e, Samatta'da eksi olarak yazabileceğimiz bir durum. E, çünkü o yani hava, hava topundaki o sıçramadaki timingi de çok iyi tutturabilen bir oyuncu değil. E, ama e, fizik gücüyle birlikte fizik, fizik gücünü destekleyen bir iki unsur daha var. Bu da e, pozisyonlarda çabuk e, yıkılmamasını gösteren vücut koordinasyonu sağlaması. E, hani bir ara e, analizin başında e, sırtı dönük oyunda özellikle çok fazla yık, yani denemiyor ama denediğinde de bu yapamıyor demek değil demiştim. E, bunu denediğinde de sırtı dönük rakibini aldığında da e, çabuk yıkılmıyor. Bu hem oyuncunun getirisi, profilin getirisi olduğu özellikler, işte saha içi pozisyon agresifliği, pozisyon olan agresiflik gibi. E, bu da dengesiyle birlikte ve vücut koordinasyonuyla birlikte e, avantajını, kendisine avantaj sağlıyor. E, zaten hani hem topsuz alandaki topsuz alan bulun-, bulduğunda, geniş alan bulduğunda hem koşu yoluna atılan paslarda bir anda çok yüksek hıza ulaşması gibi bir e, artısı olduğundan bahsetmiştim. E, dribling gücünden de bahsetmiştim. Yani driblingi bir anda e, kısa adımlarla çok çabuk yapabiliyor. Ama driblingde en büyük eksikliği e, onu unutmamak lazım. Topu ayağından açabiliyor bazen. Yani topun kontrolünü de kaybediyor. Sadece ayağından açmak değil. E, topla ve e, topsuz oyunda ne demek bu? Yani topla bir anda e, aniden rakibi şaşırtabilecek, rakibin beklemediği aniden topla vücut e, dönüşlerini çok iyi yapabiliyor. Yani bu e, rakibi gerçekten afallatabiliyor. E, bu çok iyi. Yani Samatta'da da bu iyi seviyede gerçekten. Topsuz oyunda da bu öyle. E, keza e, iyi bir durumda. E, diye Samatta'yı e, analizini e, yapıp sizlere anlatmaya çalıştım. E, beğendiyseniz videoyu e, paylaşmayı, like etmeyi e, unutmayın. E, teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.